Ah babam içeri dur. Ama daha bu sabah para aldım ondan. Diyemem aç kız arkadaşımdan buluşuyordu Lan, baba, baba para ver. Dur, dur en iyi sabır edeyim dur. Selamun aleyküm babacığım. Aleyküm selam. Ulan dursun. Sen ne işin var burada? Ben sana demedim mi? Anan odun taşıyacak bugün anana yardım edeceksin demedim mi sana? Baba anam beni candır. Anamın haberi var. Ulan şuraya bak bir de artist gibi de giyinmiş. Ulan yoksa benim paralarımı yedirdiğin kızlarla mı buluşacaksın bugün yine? Yok ulan yok baba. Baba. Ne oldu? Bugün sağ var ya acayip bir güzellik var ha. Ceren bu Hollywood yıldızı mıydı nedir ha? Ulan bırak ya bırak ya. <laughs> öyle baba! Git lan git eve git bırak yala kalır git anana yardım et ya! Baba! He! Saha böyle yandan baktın mı? Ceren bu adam millet peşinde aynı öyle bir tip varsa ha! Ulan doğru mu diyorsun uşağım? He <laughs> Abi he bak bu kravata baksana! <laughs> uşağım ya senin ağzından bu balık ya ya! <laughs> Hatta böyle ensene baktın mı Ceren bu adamın Limuzini bile var der vallahi ya. Ulan uşağım ya, sen bu cüm var ya ya, bu çok şeker bir uşak ya. Bakacım. Ne oldu? Sağ, sağ bir şey diyeceğim. Uşağım söyle ya, çekinme ya. Ya söyle, söyle. ama deme çekiniyorum biraz baba ya. Ulan niye çekiniyorsun uşağım ya? Hele bu kadar böyle güzel laflar ettikten sonra ya söyle söyle. Baba. sen. Ha böyle bir şey edelim, ben hareketle anlatayım, sen anlamazsan öyle olur mu? Ya uşağım söyle, nasıl anlatırsan anlat ya. He. öyle olsun baba. Olsun olsun uşağım, ha. söyle ya, yeterince söyle. Baba. He. Sen o tespi olan elini kavaya kaldırabilir misin? Kavaya mı? He. Herhalde kaldırırım Kaldırmak yani. Kaldırma ya. ki <laughs> Bundan basit ne olur <laughs> değil mi uşağım? Ha böyle. He. Şimdi o elini yumruk et. Yumruk. He. Böyle. He. Şimdi baş parmağını kaldır. He. He. Böyle. He. Şimdi işaret parmağında uzat öteye. Ha böyle. Heh. Şimdi onları yavaşça sürt ha. ha böyle. Sürt sürt sürt. böyle. Anladın değil mi? Seni gibi çok doğru seni. Sen de diyorsun ben alayım baba. Ha, alacaksın alacaksın şimdi uşağım sen de böyle bir sağlığını bir havaya kaldır bak he. Verir demiyorsun parayı? Ya vereceğim uşağım bir kaldır sağlığını havaya. Hangisi bu sağlığını? Bu da sağın sonunu bilmiyor ya. Ha dur topa bununla vurayım ha bu. Ha. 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 Sen de bir yumruk yapacağım. Elimi? mi? Elu mi tabi? ulan. Ha. Yaklaştır böyle yüzüne doğru. Baba çanı çanı mı dolduracaksın bu? Ulan yok ya. Doğulmen gerekmiyordu ama zaten ben doğuyorum seni. Ha doğru diyorsun. Ha sen şimdi yaklaştır. Yaklaştırıyorum. Ha aç bakalım yumruğunu. Açtım. Ne görüyorsun? Avucumun içini. uşam. Yalayım, yala uşağım. Yaladım. Aldın mı istediğini? Ya aldım babacığım. Git ulan annene yardım et. Defol gözüm görmez seni. Kaybol. Ama... Yürü lan. Yürü.